İzmir Büyükşehir Belediyesi suya bir yılda yüzde yüz yetmiş zam yaptı.
İzmir halkı İstanbul'dan yüzde otuz, Ankara'dan ise iki buçuk kat daha suya fazla para ödüyor.
İzmir hala Türkiye'nin en pahalı suyu ki bugün yirmi bir metreküp için değerlendirecek olursak yirmi bir metreküpü İzmirli kırk iki lira öderken İstanbullu otuz bir lira yirmi beş kuruş, Ankara ise on yedi lira kırk dört kuruş ödüyor. Yani Ankara'ya göre iki buçuk kat, İstanbul'a göre yüzde otuz daha pahalıyız. Kaldı ki İstanbul ve Ankara Eylül-Ekim aylarında aslında yüzde kırk, yüzde elli zam yapmasına rağmen biz onun çok üzerindeyiz.
Belediye Meclis Üyesi Fikret Mısırlı yapılan zamma karşılık herhangi bir yatırımın yapılmadığını söyledi.
E peki biz bu zamları yaptık da bununla birlikte ne gibi yatırım yaptığımıza bakacak olursak, mesela geçtiğimiz hafta bir Tire'de dört buçuk kilometre dört tane kuyu açmışız. Yani içme suyu ve yaklaşık dört buçuk milyon lira para tutuyor. Ya bu bir yatırım değildir ki, bu zaten belediyenin yapması gereken asli olan işlerinden biri. Yani büyük bir yatırım dersen bir arıtma tesisi mi yaptık veya bizim elektrik enerjisini ucuzlatmak için ne bileyim rüzgar enerjisi veya buna benzer enerji imkanlarını mı sağladık? Yani bununla birlikte yenilenebilir enerji olmamakla birlikte yani bu tamamen belediyenin e, tabii ki bu nereden kaynaklanıyor bu zamların telafi edileceği nokta İzmir'in kayıp kaçak olarak baktığında Türkiye'nin hemen hemen ortalamasının en üzerinde olan il.
Aç kapa Artema.
Mısırlı bütçedeki açığın yüksek kayıp kaçak oranından kaynaklandığını da söyledi.
Yaklaşık otuz milyon, yüzde otuza yakın ki doksan milyon metreküpe yakın bir kayıp kaçak. Bu da senelik bir milyar civarında bir para yapar. Yani biz şimdi bütçemize ek bütçe koyduğumuz zamlarla birlikte aslında bu kayıp kaçakların önüne geçebilseydik belki bu kadar zamma bile ihtiyaç yoktu.